Tamam. Şimdi paralel parka giriyoruz. Tamam. Debriyaj frende ayağımız. Dubaya da tam geldik. Ee, önce üç tane kuralımız var. Onu yapalım. Sağ yaptık. Tamam. Vitesimiz zaten geride. iki oldu. Üçüncü neydi? Heh. Sinyalimizi verdik. Tamam. Şimdi freni çektik ayağımıza. Üst tarafı kollayacağız. Sarı dubaya bakacağız. Heh. Yavaş, bismillah. Hı. Yavaş, çok yavaş gidelim ki. Heh. Tamam. Hı. Bismillah. Tamam. Tamam. Debriyaj fren. Tamam. Heh. Şimdi tam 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 gene tam sağ. Hı. Tamam, yaptık. Tamam. Şimdi fren çektik ayağımızdan. Tamam. Hı. Yavaşça bismillah. Hı. Çok yavaş. Acele yok yani. Hı. Tamam, bismillah. Hı. Bismillah. Tamam. Değmedik.
Nedir tamam olan Tuğçe?
Parkımızı girdik. Parka girdik.
Hangi parkımız bu?
Ee, bu paralel park. Buraya girdik.
Tamam.
Dubalara değmedik.
Evet arkadaşlar, şu anda öğrencimiz Tuğçe Hanım paralel parkı kendi öğrendiği yöntemlerle anlatarak bitirdi. Şimdi ne yapacağız?
Güzel. Şimdi buradan çıkmak için önce sinyalimizi yakıyoruz. Sinyale gireceğiz ya.
Evet.
Heh, onu yaktık. Ondan sonra vitesimizi alacağız. Tamam. Hı, bire aldık.
Alalım. Devam ediyoruz.
Bir aldık, hiç e, şey, direksiyonu hiç ellemiyoruz. Dersek değeriz.
Gevşet debriyajını.
Bismillah. Hı, yavaş. Tamam. Hemen topluyoruz hemen.
Topluyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Tamam, şimdi L parka gidiyoruz. L parka ortalı gireceğiz. Hı. Bismillah. Tamam. Hı. Tamam. Dur. Çok oldu. Heh. İyi, birazcık daha gitsek. Tamam. Hı.
Neye ayarladın?
Tamam. Dubaya ayarladık bantımızı. L park dubasını ayarladık.
Kapı koluna.
Evet, kapı kolundakini.
Tamam.
Evet, L parktayız şimdi. Burada da gene üç kuralımız var. Hı. Çevirdik. bir. Sinyalimizi yaktık. iki. Vitesimizi geriye aldık. üç.
Sinyali vermezsek sınavda ne olur Tuğçe?
Hı. O kalırız.
Tamam.
Allah korusun. Hı. Şimdi vitesimizi çektik. Bismillah. Hı. Çektik. Debriyajı biraz gevşetiyoruz. Burada e, sol aynanın üstüne bakacağız. Düzleyeceğiz.
Tamam.
Hı. Bismillah. Hı. Baş acele etmiyoruz. Bakıyoruz gözümüzün ucuyla. Heh. Bismillah. Tamam. Azıcık daha. Tamam. Tamam. Debriyaj fren. Bakıyoruz. Şimdi iki kere çevireceğiz. Burada kural. Bir.
Hı. İki.
Sonra ne yapıyorduk?
Tamam. Sonra tekrardan bakacağız yine ayarladık mı dubalara eşitledik mi?
Tamam.
Şimdi arka geri geleceğiz.
Sonra çıkış yapalım.
Hı. Frenden çektik ayağımızı. Birazcık da çok gitmememiz lazım ama. Çok gitmeyeceğiz. Bismillah. Tamam. Tamam. Hı. Debriyaj, fren. Durduk.
Tamam. Şimdi
Şimdi sinyalimizi mutlaka yakacağız gene. Çıkacağız ya.
yakalım.
Hı.
Evet.
Tamam. Yalnız vitesimizi alalım. Bismillah. Unutmayalım.
İlerleyelim.
İlerlemez. Hı. Vitesimizi çektik. Yine dubalarda işaretleyeceğiz. Orada durmamız lazım.
Evet.
Bismillah. Dur. Bir saniye. Tamam. Hı. Debriyaj, fren. Tamam, baktık. Şimdi buradayken direksiyonumuzu çevirmemiz lazım ki o dubaya değeriz, olmaz.
Şimdi ayaklarımı
Tamam. Yavaşça debriyajdan çektik. Hafif. Bismillah. Değmedik. Değmedik. Bismillah. Hemen toparlayalım. Ama tamam, şimdi şeye çıkacağız.
şimdi yapacaksın.
Bayıra.
Bayır.
Hadi inşallah.
Rampa arkadaşlar.
Rampaya çıkacağız. Heh. Bismillah. Tamam. Debriyaj, fren. Burada durduk. Ay. Tamam.
Şimdi ne yapacaksın?
Burada kalkmak için debriyaj frende ayağımız. Heh. Debriyajdan önce ayağımızı çekeceğiz. Çekiyoruz. Yavaş yavaş çekiyoruz. Ses duyacağız. Çekiyor. Azıcık. Heh. Bu ses. Bu sesi duyunca burada ayağımız kalacak. Bismillah. Heh. Azıcık da gaza bastık mı? Stop etmedik. Debriyaj, fren. Bismillah.
Allah!
Yavaş basacaktık ama.
Evet, bu arada biraz sert bastık.
Heyecan yok. Tamam.
Şimdi
Şimdi geri gideceğiz. Burada da önce bunu geriye aldık vitesimizi. Tamam.
evet aldık.
dokuz çeyrek şeyinde tutuyoruz direksiyonumuzu.
Tamam.
Arka aynaya bakacağız. Frenden ayağımızı çektik. Bismillah. Yavaş. Yavaş, acelemiz yok çünkü. Hı. Tamam. Bismillah. Diyoruz. Güzel tutalım bunu. Hı. Tamam. Tamam. Bismillah. Tamam. Diyoruz. Hı. Azıcık daha gidelim. Hı. Bismillah. Bismillah. Tamam. Bismillah. Dik. Tamam. Debriyaj, fren.
Tamam, şimdi yola çıkabiliriz.
Çok şükür.
Bitti mi parklarımız?
Bitti. Hocam.
Tamam, biri aldık ve çıkalım lütfen.
Hı.